Selam.
Sen miydin?
Başkasını mı bekliyordun?
Hayır tabii ki.
Destur var mı?
Geç geç.
Oo, vay vay vay. Çok güzelmiş ya o.
Hı.
Güle güle otur.
Sağ ol.
Maşallah, maşallah. Çok akıllı çıktın Mustafa. Aferin sana.
Otursana.
Çok kalmayacağım. Şöyle bir göreyim hayırlı olsun diyeyim dedim. Hey koçum Mustafa be. Nereden nereye değil mi? Uğurlu adamsın mesela. Sana değen de abad oluyor. Beni de aldılar yollardan. Şirkette çalışıyorum ben de artık. Tır tepelerinde günlerce direksiyon sallamak yok artık.
Hayırlı uğurlu olsun.
İsmail de devamlı olarak Bulgaristan'daki ofiste artık. Dediğim gibi dokunduğun altın oluyor vallahi. Para da tatlı şey değil mi? İnsan çok çabuk alışıyor. Alışınca da kolay kolay vazgeçemiyor.
Para pul konuşmaya gelmedin herhalde değil mi?
Hayır, rapor vermeye geldim. Talimatın üzere izliyorum. Evden dışarı çıkmadı hiç. Bir iki kere markete gitti, yemek falan aldı. Hemen döndü. Öyle geleni gideni de yok. Ortalık sakin yani. Gayet mazbut bir şekilde yaşıyor öyle. Merak etme Mustafa. Gözüm Asu Hanım'ın üzerinde. Kayda değer bir şey olursa anında öğreneceksin.
Bu dekontunuz, bu da hesap cüzdanınız.
Teşekkürler.
Evet, havale işlemlerini de yapalım şimdi. Kelkit Şubesi, hesap numarası neydi?
İsmi havale olacak. Gülbahar Ovacık adına.
Gönderen sizsiniz değil mi?
Evet. Hacer Ovacık. Her ay benim hesabımdan aynı miktarı aynı isme gönderebilir misiniz?
Yazılı talimat verirseniz göndeririz tabii. Şu işlemi tamamlayayım, hemen alırım.
Tamam.
Şuraya bir imza Hacer Hanım.
Ne yapıyorsun sen?
Olmaz diye bir şey yok hayatta. Her şey mümkün, her şey.
Sen kendini daha tanımıyorsun. Bana beni anlatıyorsun.
Meltem? Neredesin sen?
Dolaştım biraz. Ne oldu?
Baban geldi. Sabahtan beri arıyoruz, telefonlarına da cevap vermiyorsun.
Hoş geldin baba. Ben üstümü değiştireyim.
Ortalık yıkılıyor. Sen telefonu açmaya tenezzül etmediğin gibi insanın yüzüne bile bakmıyorsun.
Her şey bitti.
Kusura bakma baba ama ben de en az senin kadar yorgunum.
Açıklamayı yaptım. Adaylıktan çekildim. Elini kolunu bağlayacak bütün durumlar ortadan kalktı işte, gözün aydın. Beklemene gerek yok artık. İstersen yarın git hemen boşanma davasını aç.
Ben biraz daha beklemeye karar verdim. Yaşaranlarla işim henüz bitmedi.
Senin derdin onlarla değil benle. Her söylediğimin tersini yapmak zorunda mısın?
Tamam hayatım, sakin ol, ne olur otur.
Görmüyor musun? Bizi parmağında oynatıyor bu kız.
Efendim Meltem.
Merhaba.
Merhaba. Babanın kararına çok üzüldüm. Çok ani karar verdi. Keşke mahkemenin bitmesini bekleseydi.
Selim'le görüşmek istiyorum.
Ya.
Mümkün olabilir mi?
Evet olabilir ama...
Haftalar oldu. Onu görmek istiyorum.
Ablamın ziyaretinden sonra işler biraz zorlaştı. Cezaevi müdürü duruşmaya kadar benden başka kimseyle görüşmelerine izin vermiyor.
Lütfen ayarlayabilir misiniz?
Tamam peki. Bu kararına gerçekten çok sevindim.
Sizden haber bekliyorum.
Tamam peki, konuştuktan sonra arayacağım.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi geceler canım. Selim'in karısı.
O da anladı bizim kazanacağımızı artık. O da yanlış yerde durmak istemiyor.
Peki.
Söylediklerimin bir kelimesini bile aklından çıkarma.
Tamam.
16 Haziran'a kadar ortalarda dolaşma. Şehirden de ayrılma. Anlaştık mı? Karşı taraftan kimseyle de görüşme. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Hey! Hey, hala haber yok mu? Avukatımla görüşmek istiyorum diyorum. Söylediniz mi müdüre?
Başlayacağım şimdi senin avukatına da sana da yeter be.
Kes be.
Ne çabuk palazlan lan bu civciv.
Avukatımla görüşmek istiyorum. Hey sana diyorum, sağır mısın be?
Selim'cim gel canım gel. Ceza alacaksın şimdi.
Ya bu benim hakkım değil mi? Avukatımla görüşmek istiyorum diyorum, tınmıyorlar ya.
Belki de dayın tınmamıştır.
Hala damarıma basıyorsun ya. Harbi helal olsun sana da.
Alo! 2 dakika kestireceğiz. İçine ettiniz lan. Bak indirmeyin beni aşağı, Allah yattı demem, kırarım gaganızı ha.
Hadi otur otur. Uğraştırma şunlarla bizi.
Ya karım hayatımda başka biri var diyor. Boşanmak istiyorum diyor. Ben buradayım, kafayı yiyeceğim ya.
Ya oğlum saçmalama ya. Meltem'i tanımıyor musun? Yok öyle bir şey. Belli ki senden intikam almak için yapıyor.
Ya doğruysa?
Ya doğruysa boşanırsın gider. Niye parçalıyorsun ki kendini?
Sana söylemesi kolay tabii.
Lan sana kalsa evlenecek miydin zaten? Babası milletvekili diye amcamın gazına geldi. Onun zoruyla evlenmedin mi? Ha? Bak babası da istifa etmiş zaten. Hiçbir çıkarınız kalmadı. Boşanırsın, kurtulursun, olur biter. Lan zaten batmışsın batacağın kadar. Bir de onunla mı uğraşacaksın?
Ben karımı seviyorum abi.
Ne sevmesi be? Oğlum iyice psikolojin bozuldu burada. Sadece kendini bir şeylere inandırmak istiyorsun, hepsi o kadar.
Karımı gerçekten seviyorum. Seviyorum.
Ben de seni.
Ulan alayınızın şimdi var ya.
Tamam tamam.
1, 2, 3, tıp.
Meltem yeter kızım, yol boyu ağladın. Üzme beni ne olur.
Ya nasıl bir maske var yüzünde? Hala bana masum rolü yapıyor. O inan bana dedikçe benim midem bulandı. Tiksiniyorum ondan da yalanlarından da.
Tamam işte, kurtulacaksın. Hayırlısıyla bir boşan, sonra şeytan görsün yüzünü.
Nefret ne kadar güçlü bir duyguymuş meğer. Her şeyi silip süpürüyormuş. Selim'le ilgili hiçbir şey kalmadı içimde. Nefretten başka duygum yok.
Sen dua et de zorluk çıkarmasınlar. Bir an önce kurtulalım şunlardan. Evi boşaltıncaya kadar babanla ben de kalacağız yanında. Ne olur ne olmaz. Yalnız bırakmayalım seni.
Babam bir sürü iş yaptı onlarla. Ya bana kızıp babama bir şey yaparlarsa?
Aa, yok canım, sen merak etme. Baban onların burnundan bunu fitil fitil getirecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.